YouTuber Otober Selami'nin yepyeni bir çakmalar çakması oyunla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Happy Land oynayacağız. Peki bu Happy Land ne? Daha önce duymadığımız bir oyun. Happy Land arkadaşlar, Garten of Banban dördün çakmaları çakması, öyle söyleyeyim size. Videoya bin like atıp abone olup yorum attıysanız hemen videoya geçelim o zaman. Play diyoruz ve başlıyoruz efendim. Gördüğünüz gibi ortadaki noktadan zaten Garten of Banban'in çakması olduğunu, yukarıdakinden bildirim şeklinden Garten of Banban'in yüzde yüz çakması olduğunu anlayabiliyoruz arkadaşlarım. Hele şu ya, her şeyin aynı yapmışlar, Allah'ım yarabbim. Bir de pati var, o iyi tam bana göre yapmışlar. E'ye basalım. Aha, bir şey olmuyor. Neden? Masada muhtemelen kart bulacağız. Bakalım şöyle. Selami araştırıyor. Yok. Kart yok burada. Açılsam açıl. Kapı açılmıyor. Ne yapacağız abicim? Bir bilgi yok, bir şey yok. Muhtemelen kart bulacağız kesin. Aha, bu ne? Dur. Ne aldım? Masada bir şey mi vardı? Ben hiçbir şey görmedim ama muhtemelen şuranın kartını almışımdır. Görmedim bile, ne aldığımı bile bilmiyorum ama teşekkür ederim. Kapıyı açtım en azından. Bakalım bu kart. Aa, bu kart var ya, her kapıyı açıyor bu kart ha. Yalnız kapı açılma sesi aşırı gerilimli değil mi? Burası neresi bilmiyorum. Bir anaokulu mu, başka bir şey mi? Aa, şapka. Şerif Toaster'ın şapkası bu. Burada bir şey yok. Şurada ne diyor? Game Arena, oyun alanı. Önce buraları bir kontrol edelim. Çeşme var bu. Ne alaka, neresi ki burası? Aa, mor kart. Burası yemekhane, iki tane de çeşme var. Ondan sonra burası oyun alanı, halı katlanmış. Halıya biri yağ dökmüş abi. <laughs> Bu halı niye böyle vıcık vıcık, iğrenç. Ha, pembe kartı bulmuştum zaten, şurayı açalım. Bu arada ışığı daha az yapamazdınız abi. Hiçbir şey gözükmüyor. Tam burada bir şey yok. Şu pembe kapıdan geçeceğiz. Aha, bir karakter. Naughty Blue Says. Bizim annemiz. Evet, buradan şu anlık anladığım bu kadar. İngilizcemi geliştirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Annemiz bize nerede yaramazlık yaptığını söyler. Bu yüzden ormandaki hayvanları zıplatmak için her şeyi yapmaya başladık. İhtiyacı olan insanlara yardım etmelisin. Yani çok bir şey anlamadım. Burada Lanky Pink abimiz var. Bunlar şeyin çakmaları kesinlikle. Neydi? Kaptan Fiddlestar'ın çakmaları. The end is coming. Son yaklaşıyor mu? Ya ben geri giderim o zaman. Valla hiç umurumda değil. Sonumu yaklaşmaya hiç isteğim yok. Solda hiçbir şey yok. Sağdan gidiyoruz. Yalnız oyunda aşırı hızlı, hızlı ilerlemiyor muyuz? Aa, bir tane kağıt. Ama Kağıt okunmuyor abi. Elime de alamıyorum. Minnacık yazmışlar ya, bu ne böyle. Pembe bir kapı daha açıl ustam açıl. Vallahi bir yerde bir şeyler olacak. Parkur mu? Şaka mı bu? Bir de parkurda yaratıklar var. Parkur hiç beceremem abi. Allah! Kucağına atladım. İnşallah en baştan başlamayız sen. Şimdi şuraya bir gidelim. Şuraya gidelim. Bana bulaşmayın. Oo, mükemmel bir atlayış. Yalnız yeniden doğma çok hızlı, bu beni mutlu etti. Bu taşın üzerine mi zıplayacağız? Hiçbir işe yaramıyor. Haktır Allah, uzun atlayış, uzun atlayış. Sen minnacıksın yavrucuğum. Ben ayağımla ezerim seni. Sen nasıl bana böyle yaptın? Hop. Şuraya atlıyoruz. Güzel. Buradan bu gelmesin. Hop buraya. Buradan bu buraya kucağına atladım ya. Ama o da hareket etmiyor. Pataklayacağım en sonunda. Hop mükemmel. Aga be. Hiç mükemmel bir atlayış değildi. Abi parkurlarda bu kadar beceriksiz olmamalıyım ya. Birazcık parkur bilgim olmalı. Tamam. Abi bulaşmayın bana. Buradan buraya mı atlayacağım? Aa güzel. Buradan buraya. Aha şurada kapı var. Vallahi kapı var. Vallahi geldim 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 geldim. Açıl açıl açıl. Ne, kart mı yok? Kart mı almam gerekiyor? Kartı nereden alacağım? Yapma be. Bir daha geri dönemem. <laughs> Beni bir daha o çukura sürükleme. Aga be. Kartı bence burada etraftan bir yerden alacağım. Yani öyle dümdüz yardırmak olmuyormuş. Aa şurada mı? Kart aha şurada gördüm. Şuradan kartımızı alalım. Alamadım. He aldım. Abi ondan sonra buraya Allah aşkına bulaşma, Allah aşkına. Gelmeyin gelmeyin. Bu sakat gibi yürüyor zaten mavi. Buradan oraya uzun atlayış bence yapamam, imkanı yok. Abi çekilin çekilin, şuraya atlayacağım. Kırmızı mavi çekil. Hop mükemmel. Buradan buraya, buradan buraya yeşil kapıya geldik. Ölmeden geçelim. Hadi bakalım, güzel bir geçişti. Burada kesinlikle biri kovalayacak, çok eminim yani. Çok gerilimli duruyor. Aa içeride birisi var. Eee şurada bir, burada da bir sürü göz var. Abi ne oluyor burada, yumurtalar var. Yumurtalarımı toplayacağım. Aha. Oha. Vallahi vururum ben sizi. Abi silah çok iyi. Dünyanın en eğlenceli silahı olabilir. Bunlar hepinizi mahvederim ha. Abi aşırı güzel, aşırı güzel, bayıldım. Ya şu silah için Garten of Banban'den daha eğlenceli diyebilirim yani şu silah sık sıkma şeyi.
Eee en başa dönüyorum sanki. Yine kıvrılmış halı. Bunu da aç. Abi kartımız var yani, istediğimizi açabiliriz. Ne diyor? Burası kaygan zemin diyor. Düşmeyek de. Ne? Biri buraya fosforlu tuvaletini yapmış. Ne saçma. <laughs> Vallahi gelirseniz vururum ha. Acımam yok söyleyeyim. Nereye geldim ben? Abi bir diğer taraflara bitireyim ya. Böyle yardıra yardıra gidiyorum da bakmadığım yerler de var. Mesela şu kapıdan hiç bakmadım. Ne varmış burada? Burası boşuna açılıyor olamaz. Temizlik malzemeleri. Burası temizlik odası. Bura gerçekten de boşuna mı açılıyor? Evet, boşuna açılıyormuş. Tamam neyse, o zaman dümdüz yolumuza devam ediyoruz arkadaşlarım. Kaygan zemin geçemezsin. Ya burada Selami varsa. Aa, mavi kart bulmam lazım. Acaba o açtığım odada mavi kart mı vardı? Kart bulmakta aşırı berbatım. Nasıl bulacağım? Abi burada olabilir mi? <laughs> Iy, orada olmadığına adım gibi eminim. Burada olabilir mi? Aha burada. Çünkü bu odayı boşuna açıyor olamayız. Bakın dedektif Selami dedektiflik yaptı ve buldu. Çekilin. Keşke şunları ittirebilseydik, devirebilseydik daha güzel olurdu. Biri gelecek kesin. Al sana, al sana bombe. Gelmedi. Bu ne be? Aa, birisiymiş o. Kayık zannettim, birinin kuyruğuymuş. Aa, bunu atarak önümü görebiliyorum. Işık saçıyor etrafa. Aha. Ne oluyor? Şurada biri geçiyor. Şunları mı vuracağım? Ben, ben çok beceriksizim. Aha vurdum. Vallahi vurdum. Ee, şunu da vurayım. Hop. İmkanı yok, vuramam. Aha vurdum. Vallahi şu meteor gibi gitmese. Aga dursana. Aha vurdum. Blue kapı açıldı. Aa, blue kapı açıldı. Bir dakika, şuradaki ne? Burada da az önce kuyruğunu gördüğümüz yaratık var. Bu da Jumbo Jet'in çakması kesinlikle. Bobo Mission'mış ismi de. Aa, çok güzel oyuncaklar var. Tamam, burası Luna Park gibi bir yer galiba. Yani küçük bir oyun alanı, oyun parkuru olabilir. Gidemiyorum, gidemiyorum. Vallahi gidemiyorum. Kapı kapandı. Birisi mi var? Alo. Ki- e, kimse yok galiba. Abi kapı kapandı ve vallahi hareket edemiyorum. Sanırım birisi gelecek. Ne oldu? Ya neden? Neden böyle bir şey vardı?
Abi aşırı saçma. Neden en sonunda üzerime saldırdı o? Burada bir de kartı nerede bulmuştum ben? Ha, bunun altındaymış kart. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Videom ben siz bol bol like atmayı unutmayın. Bu şekilde Garten of Banban'in çakmalarını daha çok oynamamı istiyorsunuz. Daha çok like atın. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.